Arkadaşlar bugün sizlerle BİM'in bir Mayıs kataloğunu inceleyeceğiz. Bu e, katalogda BİM her yaşa uygun bir şey getirmiş bence. İnşallah hoşunuza gider. İlerleyen zamanlarda zaten size göstereceğim. Bence harika şeyler var. O zaman ilk ürünümüzle başlayabiliriz. İlk ürünümüz uydu alıcılı televizyon. bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı var ve e, Dijitsu markasına ait büyük ekran bir televizyon. Diğer ürünümüz Fakir'in toz torbası elektrik süpürgesi dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Diğer ürünümüz mikrodalga fırın Dijitsu markasına ait ve e, bunun bir özelliği var. Önemli bir özellik bence. Çocuk kilidi var. Bence bu kriteri de göz önünde bulundurun derim. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. Diğer ürünümüz çay makinesi. Bu çay makinesinin de e, bir özelliği var. Normal kettle olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama üzerine cam demlik taktığınızda da çaycı oluyor. Çay makinesi oluyor. Dilerseniz bunlara da BİM marketlerden ulaşabilirsiniz. yüz on dokuz T L gibi bir fiyatı var bunun da. Diğer ürünümüz Türk kahvesi makinesi. Fakir'e ait ve iki yüz yirmi dokuz T L fiyatı var. Diğer ürünümüz buharlı ütü. Philips'in ve yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Bir diğer ürünümüz cep telefonu. Meizu markasına ait ve bin yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyatı var. Yine K V K garantili ve iki yıl garantisi var. Bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz büyük boy termos. Ee, iki termostan oluşuyor ve ikisi de iki buçuk litre. Yani toplamda beş litre. Relax markasına ait. Yine fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Bir diğer ürünümüz e, yatak örtüsü seti. Yine ölçülerine buradan ulaşabilirsiniz. Fiyatı yüz dokuz T L. Gördüğünüz gibi iki renk seçeneği var. Ee, diğer ürünümüze geçelim. dört bölmeli çok amaçlı dolap. Yine bu da iki kapaklı dört bölmeli. Ölçüleri yazıyor burada. Bakabilirsiniz. Ee, yerden yüksek ayakları var. Yani altın süpürme özelliği var. Kadınların içi rahat olsa altın süpürebiliyorsunuz ve e, çok amaçlı. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. İster kiler, ister çocuk odasında. Daha önce de saymıştım bu özellikleri. Diğer sayfamızda e, cam eşyaları toplayarak koymayı tercih ettim. Burada istediğiniz cam eşyasına bakabilirsiniz. Paşabahçe'nin, e, Lav'ın gayet hoş e, şeyleri var. Size bu sayfada da göstereyim şöyle Paşabahçe'nin ürünlerini. Her çeşit tabak istediğinizde buradan ulaşabilirsiniz. Bardaklar var bu şekilde.
Yine onların fiyatlarını sayma gereği duymuyorum. Siz buradan bakabilirsiniz. Bir diğer sayfamız ise bu evde kaldığımız günlerde hepimizin çok işine yarayan, hazır kuaförler ve berberler kapalıyken bay bayan herkesin işine yarayabilecek muhteşem bir sayfa. Burada saçınızı düzleştirebileceğiniz bir saç düzleştiricisi. Yine Arzum'un. Saç maşası. Bu da Arzum'un. Ee, erkekler için saç kesme makinesi, tıraş makinesi, e, saç kurutma makinemiz var. Yine bunların da fiyatlarını buradan ulaşabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzun sonuna geldik.